Birçok sunucu ve yayıncı zor ve gergin geçen yayınlar sırasında kimi zaman istenmeyen durumlarla karşılaşabilir. Bu istenmeyen durumlar izleyenleri güldürse de sunucuların zor anlar yaşamasına neden olmuştur. Bu canlı yayın kazası oldukça komik ve eğlenceli. Yolun kenarında yağmur altında haber yapan muhabir kendini şemsiye ile yağmurdan korumakta. Ancak yoldan geçen arabaların saçtığı sudan kendini maalesef ki koruyamamış.
Which today has been described as saturated, not by rain, but by houses. Thousands have been built here over the...
Yağmur ve sert rüzgara rağmen yayın yapmaya çalışan bu muhabir birazdan başına geleceklerden habersiz. Ve gayet rahat bir şekilde havanın durumu hakkında izleyicileri bilgilendirmekte. Ancak bir anda kadına doğru gelen dur levhası kadını yerle bir etmekte.
Don't make unnecessary journeys. Don't take risks on treacherous roads. And don't swim in the sea. Incredibly, people have been spotted in the water here in Blackrock and Salthill, both today and yesterday.
Kuşların şehri nasıl istila ettiğini anlatan bu sunucunun bir anda kuşun pislemesi sonucunda dikkati dağılmış. Kafasını yukarıya kaldırıp baktığındaysa ağzına gelen kuş pisliği yüzünden zor anlar yaşamakta.
For over a decade, but recently they found that controversy has come home to roost in their very own backyard. An infestation of Canadian brown finches, which is a small bird. I guess I should have seen that one coming, huh?
Bir diğer canlı yayınlar sırasında yaşanmış görünmez kaza. Muhabir yürüyüp haberini anlatırken önüne çıkan direği görmüyor ve ona çarparak kendini bir anda yerde buluyor. Geriye de muhabirin acı dolu sesi kulaklarda kalmış.
Hi, this is Chuck Storm. I'm live at the scene where last night there was a robbery at about three thirty in the morning. Now, police have... Hi, this is Chuck Storm. I'm live at the scene where last night there was a robbery at about three thirty in the morning. Now, police have...
Bir yemek programında restoranın dışından çekim yapan kameranın objektifine oldukça ilginç bir şey takılmış. Restoranın camdan kapısını fark etmeyen kedi hızla koşarken bir anda kapıya çarpmakta. Kapı çarpılmanın etkisiyle sallanırken kedinin kafasına ne olduğunu merak ediyoruz.
Quelle surprise la seconde boulangerie du jour réserve-t-elle à notre jury? La réponse dans le charmant village de Saint-Céré.
Oldukça komik olan bu canlı yayın bağlantısındaysa muhabir konuşurken arkasında görünen bu köpek kendisine seçtiği yere kameraları aldırış etmeden tuvaletini yapmakta. Ve ortaya da bu komik görüntüler çıkmış.
Quite as hot and humid as it's going to be in the next few days, Charlie and Lou.
Oh, Carol, don't look behind you.
Üflemeli Çalgılar Festivali'nde olan muhabir canlı yayında izleyicilere çalgıları yakından tanıtmak istemekte. Fakat mikrofon bir anda bu çalgının içine kaçmakta. Muhabirin bu komik hatası ve sonraki hali izleyenleri ve stüdyodaki herkesi kahkahalara boğmuş durumda.
Marching baritones. Here's one right here. Plus, you know I love the tuba. It's one of my favorite instruments. Listen to this.
He lost the microphone.
He lost his mic down the down the tuba. Are you kidding me?
That's not a tuba, by the way.
Oh, what is it?
It's a sousaphone.
Oh, a sousaphone.
<laughs> Did he get it out? Oh, it's stuck in the valve someplace.
It looked like a tuba at first. Oh, no.
Uh-oh, boy, are you gonna get yelled at.
He's gonna have to buy that guy a new instrument.
<laughs>
Oh, oh, there it is.
Oh, there it is.
<laughs>
<laughs>
Victory! We'll see you again soon.
Oh, what a great...
Bir futbol kulübünün şampiyonluk töreninin canlı yayını sırasında oldukça ilginç ve komik olaylar yaşanmış. Bu adamın elini sıkmak için daha fazla beklemek istemeyen kişiler aynı anda futbolcunun elini sıkmışlar ve ortaya da bu komik görüntüler çıkmış.
Spor spikerleri genelde canlı yayınlarda pek çok olumsuz olay yaşayabilmektedir. Özellikle saha içerisinde gerçekleştirilen canlı yayınlar sırasında bu spikerler zor anlar yaşayabilmekte. Şu anda izlediğiniz bu görüntüde bunun güzel örneklerinden bir tanesi.
A northerner coming down south, he'll fit right in. I mean, this kid is physical. He's strong. I mean, arguably the top offensive lineman this morning in the one-on-ones. I mean, he's out there with a kid like Cameron Robinson and what?
Don't make unnecessary journeys. Don't take risks on treacherous roads. And don't swim in the sea. Incredibly, people have been spotted in the water here in Blackrock and Salthill, both today and yesterday.
Quelle surprise la seconde boulangerie du jour réserve-t-elle à notre jury? La réponse dans le charmant village de Saint-Céré.
Essa moça apareceu ali, cara. Olha o Gurgurém, onde é que ele tá lá, ó? Três metros e meio de altura. Olha o Gurgurém lá. Olha o Gurgurém.
Mágico Gurgurém.
Olha o Gurgurém lá, olha lá. Não tem pra onde ele escapar. Quero ver onde é que ele vai. Não tem pra onde ir.
Pelo amor de Deus, Brasil!
Olha o Gurgurém.
É do Brasil!
Which today has been described as saturated, not by rain, but by houses. Thousands have been built here over the...
We'll leave it at that. We'll leave it at
Oh, he's running down my back! Oh.
Quite as hot and humid as it's going to be in the next few days, Charlie and Lou.
Oh, Carol, don't look behind you.
Don't.
Daha fazla video için Bunlar Kaçmaz kanalımızı takipte kalın. Karşınızdaki videoya gitmek için de üstüne tıklamanız yeterli.